Çanakkale Çan ilçesine bağlı Bahadırlı köyünde Emel Kılıç ve Gökhan Kılıç çiftinin işletmesine misafir olduk. 1 Mart arası koyunlarla koçları buluşturduk.
Evet.
20 gün daha dere dermanı devam ettik.
Evet.
20 Mart'a kadar. Toplamda 30 gün boyunca dere derman koyun koç 100 gram koyun başına vermiş olduk.
Evet. Bir hafta bir hızlı bir 3-5 gün bir hızlı bir dönem oldu.
Hemen hemen böyle o anda eksik kalmayacak şekilde bir aşım gördük herhalde.
Evet.
Bir ayda bir hep sürekli vitamin, iğne takviyesi yapıyorduk mesela. Bu yıl hiç öyle bir şey yapmadık.
Evet abla.
Direkt yemle o iş karşılamış olduk.
Kaç geldi?
42 55.
42.55. Şeyi de güzel abi. Gayet böyle sal kısmı falan. Şu anda 95-100 TL baskül fiyatları var.
Evet. Evet.
42 kiloysa hayvan 4200 lira, 45 kiloysa 4500 TL gibi bir meblağ ortaya çıkıyor.
Evet.